Bugün Valsler Günü. Viyana Valsleri, Türk Valsleri, harika bir konser ve gösteri danslar bizi bekliyor. Oldukça heyecanlıyım. A K M'deyiz biz şu anda. İstanbul Filarmoni birbirinden güzel konserleri, gösterileri sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Bugünkü etkinliğimiz de oldukça özel. Sevgili Atilla Tuna zaten müdürü ve o aynı zamanda sanat danışmanı, bilgili bir insan, yurt dışında gezilere ön ayak oluyor, rehberlik yapıyor. Aynı zamanda da bu müzikal etkinliklerde sizlerle buluşturmayı artık amaç edinmiş bir insan diyeyim. O bir gönül insanı. Sevgili Atilla Tuna bugün bizi neler bekliyor? Siz birazcık da seminerle başlayacaksınız bu olayı. Bugünü biraz anlatabilir misiniz bize?
Tabii, memnuniyetle. Çok teşekkür ederim konuk ettiğiniz için öncelikle Nedret Hanım.
Rica ederim.
Şimdi e, öncelikle saat on dokuzda Viyana e, valsleri ve genel vals tarihiyle ilgili bir e, kırk beş dakikalık seminerimiz olacak.
Hı hı.
Arkada işte perdeden yansıtacağız görüntüleri.
No, slide gösterileri harika olacak bizim için.
Tabii, slide gösterim, bilgilendirme, evet.
Bilgilendirme olacak tamamen.
Çünkü seyirci e, konser öncesinde eserler, e, valsler nasıl ortaya çıktı, e, valsler ne anlama geliyor, nerede icra ediliyorlardı gibi konulara yanıt e, verme amacını taşıyor.
Tarihi bilgileri de almış olacağız tarihçi olarak sizden.
Evet, ben sanat tarihçisiyim tabii.
<laughs> Aha, evet.
E, bu bittikten sonra e, ardından saat tam yirmide e, burada Viyana Valsleri ve Türk Valsleri konulu e, programımız olacak.
Hmm. İlk bölüm Viyana Valsleri, ikinci bölümü Türk.
Tam tersi, önce Türk, Türk Valsleri, ardından Viyana Valsleri.
Önce Türk Valsleri, ardından Viyana, o Strauss falan vardır büyük ihtimalle.
Tabii.
Bol bol ha, öyle mi?
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
<laughs>
Ee, İstanbul Filarmoni Orkestrası e, bu konseri aslında ilk defa icra ediyor genel olarak. Çünkü Viyana Valsleri ve Türk Valslerini bir arada harmanlayan bir konser daha önce yapılmadı.
Gerçekten mi? Yapılmadı. Bu ilk.
Yapılmadı.
Çok heyecan verici.
Bu ilk. Ee, tekrarını yapmayı hedefliyoruz.
Tekrar olacak mı hocam? Süper. Şöyle bir baharda tekrar.
Özellikle e, şeyde yapacağız. bir e, Ocak iki bin yirmi beşte yeni yıl konseri olarak e, yapmayı hedefliyoruz.
Yeni bir konser. Belki yine A K M'de olur. Çünkü oldukça talep fazla biliyorum.
Evet.
Aa, biletler yok satıldı. Bugün de dolusunuz.
Evet. Beş günde bitti biletler.
Beş günde bitti gerçekten.
Evet.
İnsanlar böyle farklı projelere çok açlar ve sizler bunları sunuyorsunuz. Çok çok güzel bir şey. Çok farklı bir şeyler yapıyorsunuz. Bu mutluluk verici benim için de, sevgili sanatseverler için de. Başka ilave etmek istediğiniz bugüne dair?
Evet. E, şimdi programda neler var? Birincisi e, bir padişahın da e, bir vals eseri var.
Hı hı.
Sultan Abdülaziz'in bir eseri var.
Gerçekten mi? O kadar eskilere gidiyoruz.
Tabii.
Oo, harika.
Tabii tabii.
Hı hı.
E, işte Dede Efendi'nin bir vals, valsi var.
Hı hı.
Hepimizin bildiği yine bir Gülnihal.
Yine bir Gülnihal yani. Oh.
E, onlar var.
<laughs>
İşte başka Türk valsleri de var.
Hı hı.
E, ve, ve klasikleşmiş Viyana valslerinin en güzel örnekleri işte e, Mavi Tuna üzerinde dans, efendim
Hı hı.
Sahnede görselde göreceğiz değil mi biz biraz? E, o, o çok heyecanlı.
Tabii, tabii. Ee, İstanbul e, Opera ve Balesi'nden profesyonel e, dansçılar geliyor ve onlar hem polka e, oynayacaklar hem de hem de vals yapacaklar.
Arkadaşlar biraz sonra sizlerle olacak o görüntüler. Sakın ayrılmayın. Dansçılarımız geliyor. Muhteşem. Örnekleri verecekler.
Dolayısıyla çok gör, güzel bir görsel şölen de e, olacak.
Demiştim, çok özel bir gece.
Ve e, aynı zamanda e, Viyana'da her zaman geleneksel olarak bir eserle biter. O da Radetzky Marşı. Onunla kapatıyoruz.
Aa, evet.
Yani çok güzel bir konsept hazırladık. E, herkesi e, güzel seyirler diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Alkışlarınız bol olsun. E, güzel etkinlikleri böyle hasretle bekliyoruz ve de arkadaşlara iletiyoruz bütün sanatseverlerimize.
Ha bir de e, bakın kitapçık hazırladık. Çok e, kapsamlı bir kitapçık.
Evet.
E, aynı Avrupa'da örnekleri olduğu gibi baskısı.
Sonraki etkinlikleriniz de var en arkada.
Tabii sonraki etkinliklerde yazıyor.
Harika. O bayağı kuşe kağıt, muhteşem, oldukça kaliteli gördüğünüz gibi. Bugüne dair etkinlik ve kişiler görsel kırk sekiz sayfa.
Tam kırk sekiz sayfa.
Arkadan da gelecek etkinliklerin dair bilgilendirme. Tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey bu. Harikasınız. Kutluyorum sizi. İstanbul Filarmoni Derneği. Biraz sonra görüntüler sizlerle.
E, Atilla Tuna ismim, İstanbul Filarmoni Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım ve aynı zamanda bu e, güzel etkinlikte e, organizasyonu yapıyoruz. Valslerle başlayalım. Fakat valslerle önce ben e, İstanbul'da ve Osmanlı İmparatorluğu'nda e, çok sesli müziğin nasıl geliştiğini kısaca birkaç slaytla paylaşmak istiyorum. yüz yirmi altı ve Padişah ikinci. Mahmut döneminde e, bir e, reform hareketleri e, başlamıştır. Bu hareketin temel amacı Osmanlı Devleti'nin batılılaşmasını sağlamak. Çünkü ikinci. Mahmut e, annesi Paşa'nın sayesinde hayat buluyor. Bu orkestranın içinde artık işte davullar, zurnalar değil ama Batı'da e, çok sesli orkestralarda görünen enstrümanlar var. E, yine bir Gülnihal müzik tarihimizdeki ilk vals eseri olarak kayda geçiyor. E, hikayesine yavaş yavaş gelelim. Bu bir vals e, resmi. O dönemde e, özel kıyafetlerle Avrupa sosyetesi arasında valsin çok moda olduğu görülüyor. E, bazı halk danslarının e, yattığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Landler olarak bilinen ve Avusturya Alplerinde, e, Bavyera eyaletinde e, olan halk dansları. Bu aslında tıpkı polka gibi, polka biraz daha farklı. Landler e, köy festivallerinde organize edilen etkinliklerde Kur amacı taşıyan, işte erkek ve kızların birlikte e, dans etmeleri, yakınlaşmalarını e, sağlamak amacıyla yapılan bunlar aslında kur dansları. Polka Kornreis, e, valsi e, Londra'da ilk defa tanıştıran olan kişidir. Siyah e, frak e, giymesi gereken. Bakın bu da o dönemin bir eleştirel bir gravürü. Her ve giderek izlenen bir müzik türü değil o dönemde. Salonlarda, balolarda dans için yapılan bir müziktir. Ve Johann Strauss, yani solda üst köşede, babası bir dans salonu işletiyor. Genelde polkalar oynanırken birdenbire bu e, valsleri salona e, e, kabul ettirmiş ve insanları e, eğlendiren bir kişi.